Öncelikle programımızın sahibi Profesör Doktor Haydar Hocamızı hasretle, özlemle anarak sözlerime başlamak istiyorum. Şimdi hocamızın bir video dikkatimi çekmişti. Onu hatırlatarak sözlerime başlamak istiyorum. İşte mevcut ekonomik durumu değerlendiriyor. Ondan sonra diyor ki hodri meydan. Çözemezsiniz. Çözemezsiniz. Bu yaklaşımla, bu duruşla, bu fikirle çözemezsiniz. Kim çözer? Diyor ki ancak ben çözerim. Ancak benim fikrim çözer. Yine bir konuşmasında şunu söylüyor. Beni kaçırdınız. Bari kadromu kaçırmayın. Efendim. Yani milli ekonomi modelinin esas çözüm olduğunu, temel çözüm olduğunu net olarak altını çizerek ifade ediyor. Evet, hodri meydan, biz de hodri meydan diyoruz. Milli ekonomi modeli devreye girmedikten sonra problemlerin çözülmesi, enflasyonun engellenmesi, asgari ücretle milletin sabit gelirinin rahatlatılması mümkün değildir. O halde onun haricindeki gayretler boşuna gayret olur. İnsanımız biraz daha mağdur olur. Ülkemiz kaybeder, milletimiz kaybeder. Neden diyeceksiniz? Hemen şuradan başlayalım. Gene hocamız konuşmalarında şunu söylüyor. Enflasyonu anlatıyor. Ve bunları anlatırken hani bir öğrenciye anlatır gibi anlatıyor. İşin temelinden bahsediyor. İşin gerekçelerini ortaya koyuyor. Problemleri ortaya koyuyor. Sonra çözümden bahsediyor. Diyor ki enflasyon ikiye ayrılır. Bir, talepten kaynaklanan enflasyon. İki, maliyetten kaynaklanan enflasyon. Gene de diyor ki hep beraber görüyoruz. Bugün enflasyondan bahis açılınca hep talep kaynaklı enflasyon varmış gibi tedbirler alınıyor. Yani enflasyon nasıl engellenecek? Talep kaynaklı enflasyonun varlığı öngörülerek, kabul edilerek problemlerin çözümü için adımlar atılıyor. Teşhis yanlış olduğu için tedavi de yanlış olmuş oluyor. Bugün serbest piyasa ekonomisi enflasyonun talepten kaynaklandığı düşüncesiyle hareket ediyor. Oysa diyor ki hocamız, dünya ekonomi literatürüne hocamızla birlikte giren maliyet enflasyonu konusunda diyor ki maliyetten kaynaklanan bir enflasyon var. Yani bir satıcı, bir sanayici, bir tüccar, bir esnaf elindeki ürününü pahalıya mal etmişse elbette ki bunu pahalıya satacaktır diyor. Eğer bu söz konusu satıcı, sanayici elindeki ürününü maliyetinden daha aşağı satacak olursa bunun adı iflas olmuş olur. Yani dükkanını, iş yerini kapatmak zorunda kalır. O halde bu insan da yemek yiyecek, evine ekmek götürecek, iş yerini açık tutacak, çalışanlarına ücret verecek ise Ne yapması gerekiyor? Maliyetini bu ürünün üzerine eklemesi gerekiyor. O halde maliyet arttıkça ürün fiyatı artacak. Maliyet arttıkça ürün fiyatı artacak. İşte temel espri bu. Eğer bu espri kavranırsa problem, mesele hallolmuş oluyor. Bütün mesele bunu kavramaktır. Şimdi ne oluyor? Bakın mesela yine bir asgari ücret düzenleme dönemine girdik. Ya geçen ben işte bir tweet attım. Bir ilimizin Ticaret Odası Başkanı tweetime bir yorum yapmış. Diyor ki haklı olarak, ben dedim ki ya kardeşim bu hükümetin enflasyon asgari ücret düzenlemesi 24 saatte günde 2 defa doğru gösteren yanlış saat gibidir dedim. Neden? Çünkü enflasyon gene hocamızın ifadesiyle, Profesör Doktor Haydar hocamızın ifadesiyle 4 nala kalkmış bir süvari gibi, at gibi koşuyor. Yani hükümet ne yapıyor? Hükümet de sabit gelirliği buraya yetiştirmek için belli periyotlarla, işte bu senede bir kereydi, şimdi senede 2 defa oldu son dönemde, asgari ücrete bir artışa gidiyor. Asgari ücrete ne kadar artışa giderse gitsin, enflasyonun önüne geçmedikçe, pahalılığın önüne geçmedikçe, yani cebimize giren paranın gücü artmadıkça bunun düzelmesi mümkün değil. Diyor ki o Ticaret Odası Başkanı, enflasyon diyor olacak ama yılbaşında açıklanan bir harç ve ceza zammı var diyor. %126. Zaten diyor harçlara zam gelecek, cezalara zam gelecek. %126. Otomatikman zaten enflasyon patlayacak. Yani enflasyon patladıktan sonra, yani pahalılık bu denli arttıktan sonra sen asgari ücreti ne yaparsan yap, çözüm değildir. Burada yapılması gereken asgari ücretleri artırmak değil. Asgari ücret ne kadar artırırsan artır çözüm. Arkadaşlarım da bahsettiler. İnsanlar diyor ki ya kardeşim bizim asgari ücretimizi arttırmayın. Bizim paramızın satın alma gücünü arttırın diyor. Sen asgari ücreti artırıyorsun. Vatandaş da ne yapıyor? Sanayi, esnaf, tüccar, sanatkar, zanaatkar maliyetine parayla hizmetinin para değerini artırıyor. Gene sistem allak bullak olmuş oluyor. Ama enflasyon olmasa, yani piyasalar stabil hale geçse bu sorun olmayacak. Peki maliyet enflasyonu nasıl oluyor? Açık. Hocamız bunu da ifade ediyor. İşte her birimiz bakalım. Maliyeti ne etkiliyor? Maliyeti etkileyen her bir kalem enflasyon olarak bize dönüyor. Kiranın artışı maliyeti etkiliyor. Krediler maliyeti etkiliyor. Ham madde fiyatları etkiliyor. Vergi maliyeti etkiliyor. Lojistik, taşıma Maliyeti etkiliyor. Kısacası elektrik, su, telefon paraları maliyeti etkiliyor. İşte bu kadar kalem zamlanırken, maliyet artarken sen tutup da ben enflasyonu aşağı çekeceğim diyemezsin. Enflasyonu aşağı çekemeyince ne kadar zam yaparsan yap, asgari ücretle bu enflasyonu yakalayamazsın kardeşim. Olay bu kadar basit. 2 kere 2 4. Yani kısacası milletin anlamadığı kelimelerle, ifadelerle efendim sanki şapkadan bir tavşan çıkartacakmış edalarıyla, illüzyon oyunlarıyla meseleyi çözemezsin ki. Şimdi başladı. Bir ay, 2 ay gidecek. Enflasyon bir ay önceden başladı. Devam edecek. Asgari ücret bu kadar artacak. Yok bu kadar artmayacak. Yok artarsa şu olur. Yok artmasa mı olur? Ya milletle dalga mı geçiyorsunuz kardeşim ya? Demin Orhan kardeşim bahsetti. Ya kardeşim vatandaş enflasyon rakamı değil. Vatandaş evine geldiği zaman elektriği yanıyor mu? Mutfak masrafını karşılayabiliyor mu? Arabası varsa benzin koyabiliyor mu? Çoluk çocuğunun okul masrafını verebiliyor mu? Eşine dostuna bir hediye alabiliyor mu? Ve vatandaş buna bakar. Şimdi soruyorum, bunun hangisi yapılabiliyor? Bunun hiçbirisi yapılamıyor. Ya devlet niçin var? Devlet milleti için vardır. Sen milleti rahat ettiremedikten sonra o halde bırak git kardeşim. Osmanlı geleneğinde bakın eski, daha doğrusu eski Türk kağanlarının geleneği şuydu. Kağan tebaasını bakmakla mükelleftir. Tebaasını, yani kendisine bağlı halkı cennet gibi bir yaşamla mücehhez etmek için vardır. Bakar Kaan der ki ya kusura bakmayın ben size bakamadım. İnsanca yaşam temin edemedim. Doğuştan getirdiğiniz haklarınızı size doya doya yaşatamadım. O halde gidip kendinize başka Kaan arayabilirsiniz derdi. Türk'ün geleneği budur. Yani Türk'ün töresinde Oğuz Kağan ne diyor? Fakirlik suç olsun diyor. Türk'ün töresinde bu vardır. Türk'ün töresinde devlet millet birlikteliği vardır. Kağan, hükümdar tebasının mutluluğuyla mutlu olur. Sıkıntısıyla sıkıntı çekerdi. Şimdi öyle değil. Şimdi bakıyoruz. %10 seçkinler var. %90 vatandaş ezim ezim eziliyor kardeşim. Mesela yok ENAG bir enflasyon rakamı açıklıyor. TÜİK bir enflasyon rakamı açıklıyor. Genel rakamlara baktığımızda bugün açıklanan ENAG diyor ki enflasyon diyor %170 diyor. %170 enflasyondan bahsediyoruz arkadaşlar. Burak şaka gelmesin size. Böyle bir rakam olabilir mi ya? Kimin geliri %170 arttı? Bu ay diyor, geçen aya göre diyor ENAG %4.24 enflasyon arttı diyor. TÜİK de buna cevap veriyor. Hayır diyor. Enflasyon bu kadar değil. Enflasyon tüketici fiyatlarına göre diyor. %84.39 diyor. Üstelik diyor Kasım ayı enflasyonları Ekim'e göre daha da azaldı diyor. Ya kardeşim şu rakama bakar mısın ya? Bunun %84.39 azalsa ne olacak, azalmasa ne olacak? Sayın Nebati bugün tweet atmış. Sayın Maliye Bakanı. Diyor ki, bakın çok enteresan. Yıllık enflasyon rakamı diyor, %157'den diyor, %136'ya diyor düştü diyor. Yurt içi üretici fiyatlarına göre. Ya diyor ki Nebati, Sayın Nebati, enflasyon diyor %136. Ya kardeşim istersen kaçtan düşerse düşün. Bir Maliye Bakanı çok rahat bir tweet atarak diyor ki enflasyon %136. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bunlar anlamıyorum. Bu insanlar yani şaka mı ediyorlar, dalga mı geçiyorlar? Bunun izahı olamaz kardeşim. Bir memleketten ya hangi dünya devletinde bu kadar enflasyon var kardeşim ya? Bu şu demektir. Biz bu işi yapamıyoruz demektir. Yani an itibariyle %136 kronikleşmiş bir efendim zam var, pahalılık var diyorlar. Vatandaşın haline bakın. Lütfen sokağa çıkın. Lütfen mesai arkadaşınızla konuşun. Lütfen konu komşunuzla sohbet edin. Lütfen çocuğunuzun arkadaşıyla, arkadaşın vaziyetiyle konuşun. Ben fiyatlardan fiyatlar şu noktaya geldi, bu noktaya geldi, o noktaya girmek istemiyorum. Çünkü herkes bu hali yaşıyor. Kısacası önceleri vatandaşımız bir yokluk olduğu zaman herhalde ben başarısızım, herhalde benden kaynaklanıyor derdi. Ama artık sosyal medya marifetiyle insanların gözü açıldı. İnsanlar sağına bakıyor, soluna bakıyoruz. Ona soruyor, buna soruyor. Artık farkındalık arttı. Artık şu var, şu görüldü. Artık kardeş şu net net vaziyette iktidarının efendim işte 20 küsürlük yılında hükümetin artık ekonomi yönetemediği net olarak ortaya çıkmıştır. Yoksa %1 düşmüş, %3 düşmüş, 3 artmış. Mesele bu değil. Mesele efendim 4 nala kalkmış enflasyonun yönetilemediği, maliyetlerin aşağı düşürülemediği gerçeğiyle karşı karşıyayız. O münasebette acilen maliyetleri aşağı çekecek olan milli ekonomi modelini, demin gene arkadaşlarım bahsetti. Eğer siz milli değerlerinizi, yani yeraltı zenginliklerinizi, yerüstü zenginliklerinizi, insan inovasyon kaynaklarını devreye koyarsanız, buna uygun çözümler üretirseniz, bir efendim tüketim ekseni bir ekonomi modelini, yani milli ekonomi modelini ortaya koyarsanız ancak çözüm üretebilirsiniz. Ne demek tüketim ekseni? Gene bugün bakıyoruz mesela çözüm adına iktidarıyla muhalefetiyle çözüm söz konusu olduğunda talep enflasyonunu engelleyici tedbirler aldıklarını görüyoruz. Veya üretimi artırmaya dönük tedbirlerin söz konusu olduğunu görüyoruz. Yani üreticiyi daha güçlendirmek. Kardeşim, milli ekonomi modeli der ki, geçtiğimiz gün Hüseyin Başbey'i dinliyorum, Bağımsız Ülke Partisi Genel Başkanı. Çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Yani milli ekonomi modeli çok iyi hazmetmiş bir lider olarak anlatıyor, bahsediyor. Tüketici güçlendirilmedikten sonra ülkemizde enflasyon durmaz. Tüketici güçlendirilmedikten sonra ekonomik problemler çözülmez. O halde tüketim eksenli, yani tüketicinin cebine para koyacaksınız. Tüketicinin cebine koyduğunuz parayla beraber piyasalar hareketlenecek. Piyasanın hareketlenmesiyle beraber istihdam, yani iş sahaları açılacak. Ülke ürünleri markalaşacak. Bunu ortaya koyacak, bu döngüyü ortaya koyacak vergisiz bir Türkiye'nin, bakın vergi çok ciddi bir maliyet, vergisiz bir Türkiye'nin devreye girmesiyle, yani maliyetlerin aşağı düşmesiyle, insanımızın mutlu mesut olmasıyla, insanımızın vergisiz Türkiye ile vergi vermeyerek rahat iş yeri kurması, rahat ticaret yapmasıyla ülke bir anda krizden çıkar, ekonomik problemlerden kurtulur. Bu basit, çok basit. Bu farklı bir bakış açısıdır. Bu bakış açısını, yani bu ekonomi modelini Rusya bugün uyguluyor, tatbik ediyor. Çin uyguluyor, BRICS devletleri uyguluyor ki Profesör Doktor Haydar Baş hocamızdan hareketle bunu uyguluyorlar. O halde biz de bunu uygulamalıyız. Biz uyguladığımız zaman göreceksiniz Türkiye cennet hayatı yaşayacak. Sözlerimi şöyle bitiriyorum. Bakın, denenmiş modelleri denememek lazım. Dünyanın içinde bulunduğu krize bakar mısınız? Aynı kriz şu an dünyanın her tarafında var. Neden? Çünkü bu dünya serbest piyasa ekonomisi uyguluyor. Ama milli ekonomi modelini uygulayan, tüketim ekseninde ekonomi uygulayan Rusya, Çin şu an dünyada lider devlet olma modunda. Ekonomileri son derece Amerika'ya ve Batılı devletlere taş çıkartacak kadar büyüyen devletler. O halde artık biz dün bunu konuşurken insanlar diyorlar, dinleyip geçiyorlar. Ama artık bugün dinleyip geçmezler. Geçemezler, geçmiyorlar. Niye? Ortada serbest piyasa ekonomisini uygulayan batılı devletler var. Gene ortada tüketim eksenli milli ekonomi modeli, Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın modelini uygulayan Çin, Rusya gibi devletler var. O halde Türk seçmeni bugün şuna karar verecek. Ben hangi ekonomi modelini destek vereceğim, hangisinin arkasında olacağım diyecek. Eğer Avrupa devletleri gibi, yani enflasyon almış başına gitmiş mevcut ülkemizdeki tablo gibi olmak istiyorlarsa yürüyecek. Aynı şekilde bunu yapan çok parti var, çok siyasetçi var. Onlarla beraber olacaklar. Yok kardeşim, ben artık usandım. Ben artık şu 3 günlük dünya hayatında bu kadar enflasyon altında ezilmek istemiyorum. Ayın 10'u geldiğinde, ayın 13'ü 15'i geldiğinde maaşı bitmiş pozisyona düşmek istemiyorum. Ev sahibinin yüzüne bakmaktan imtina etmek istemiyorum. Ben çoluk çocuğum yüzüne daha güzel bakmak istiyorum. Etrafa hediye almak, insan yaşamak istiyorum diyorsa o halde tüketim eksenli milli ekonomi modeliyle beraber olacak diyorum ve saygılar sunuyorum efendim.